Herkese merhaba arkadaşlar. Redball 3 oynuyoruz.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni yine çok güzel bir bölümle karşınızdayız. Eymen Buğra Red Ball 3'ü oynayacak. Bakalım ikinci bölüm bu arkadaşlar.
Artık
İlk bölümü çektik. Bakalım Eymen bu bölümü geçebilecek mi rahat? Haydi Eymen, sana güveniyoruz.
suyu söyleyeyim mi? Arabayı.
Alabilecek mi bakalım arkadaşlar? Aa, dur Eymen, öyle durup zıplaman lazım. Aferin lan. Yıldızı aldı arkadaşlar.
Bugün benim için her şey iyisi.
Bence çok iyiydi arkadaşlar. İyi aldı.
Evet.
Geri geldi. <laughs> Bak onun üstünde duracaksın Eymen, sürekli zıplayacak bak.
Skip.
Dur öyle. Hemen atlamaya çalışma bak, zıplasın.
Tamam.
Sabit dur üstünde. Gel üstüne, gel üstüne.
Ama hiç dengeyi duymuyor.
Dur bak, üstüne gel, üstüne gel. Dur öyle. Heh, dur elleme. Dur, dur, dur bak.
Hiç dengesiz.
Bak sabit bak, kamerada gör bak. Bak gördün nasıl uçuyor havaya. Bak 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 bak, daha çok uçtu. Gördün değil mi? Ne kadar kolaymış.
Gördüm.
Demek o kadar zor değil. Şimdi yukarıya doğru gideceğim. Hop.
Hop.
Aa, dur.
Ne?
Onu biz geçeceğiz yine bak.
Dur bir de.
Şöyle durdun ya bak, kendi zıplıyor. Bir daha. Aa. Aa.
Şimdi ben de.
Dur dur. Dur.
Yapısız baba. Eski borçlardan geliyor. Ve borçlardan.
Oo.
Baba.
Oo. Bir baştan mı?
Hadi baba.
Çok zormuş.
Çok zor bu.
Ne?
<laughs>
Arkadaşlar nasıl geçeceğiz?
Bay bay. Eski prolardan bu. Ben eski prolardan.
Hop. Ay. Aa.
Ben
Geçemem. Dur. Dur dur. Geçeceğiz Eymen. Burası çok zor.
yaparsın baba sen. Senin için iyisi bunlar.
Hop. Geldi.
Ayaktan
Ne? Ay. Dur Eymen geçsin arkadaşlar. Çok zor. Geç karşıya. Oo, yine başa döndük. Hadi bakalım geçecek miyiz? Çok zor. Dur, sıra bende.
çok zor işte.
Çok zor.
Ama ilkini başarıyı yaptım değil mi?
Tamam dur.
Baba yoksa bu şey mi?
Geçtik be.
Yaşın.
Harika.
Oh my God! Wow!
Kimin babası?
Bakalım ne karşılayacak bizi. Gidiyorum. Ne? O ne?
Onlar işte zor.
Oo, çok uçuyor.
Neden onu hiç saymaya çalışıyor?
Ben ne bileyim. Aa! O neydi? <laughs> Hadi bakalım Eymen geçecek mi?
Ha?
O ne? <laughs>
Böyle çok dikkatsiz.
Zor bu bölüm Eymen. O ne? Aa! Olmaz, sayılmaz arkadaşlar. Hadi bakalım.
Hiç giden duyamıyoruz ki. Ha?
Ne? Keşke orada en sonunda sekseydi böyle. <clears throat> Ben de
Sıkmıyorsun ama sıklamıyor. Değil mi?
zıplıyor.
Başka sıklamıyor.
Nasıl bak? Hop.
Asla hiç yoldu City. Hop!
Al sana.
İşte bu kadar.
Ne lan sizin derdiniz?
O biraz zor.
O ne?
Biraz cidden zor.
Bu nasıl? Ne yapacağız?
Vay vay.
Topun üstüne mi zıplıyoruz?
Vay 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 vay.
Dur dur dur.
Ben sana öğreteyim.
Ne? Düştüm.
<laughs>
<laughs> Eymen direkt intihar etti arkadaşlar. Ne, gel bu tarafa. Çok çabuk atladık.
Hop, çok güzel. Çok güzel.
Oy! Eymen neler yaptı?
Kardeşim. Nasıl gösterdim onu?
Aşağıya doğru ineceğim. Onu alacağım. Yıldız'a. Aşağı in, aşağıya bak, aşağıya bas. Heh. Lan aşağı insen şuraya. Bak nereden basıyor ya. Gel bu tarafa gel.
<laughs>
Gel lan bu tarafa.
Ne?
Heh, şu yıldızı alsana şunu.
Tamam. O büyük yayıcı sayayım mı?
Onu oradan alamazsın. Git ya aşağıdakini al. Tamam.
Kutuya ben seçsem.
Gel bakalım şimdi. Şimdi onun üstüne çık. Çık onun üstüne. Zıpla. Aferin. Zıpla. Nereye zıplıyorsun lan?
<laughs> Baba oradaki baba o soy bölümünü
Ama sen dur bak, sen onu yapamıyorsun. Bak geliyorsun ya buraya. Bak.
nasıl geçtim ama?
Bak bak. Çok güzel geçtin. Zıpladın böyle durdun. Buradan.
Dur onları ben seçsem vay vay. Vay bu işte bu yüzük var baba.
Ne?
<gasps> Baba orada kutuya ya hayvan yası. Ne yapıyorsun sen?
Aldım yıldızı işte.
Baba ya kaçırdın.
Kutuları mı alacağız? Şaka yapıyorum.
Vay vay, bu işin prosu benim.
Dur.
Baba tekrardan de.
Cidden kutuları mı alacağız?
Evet tekrardan de. Tekrardan de oraya tutamazsın.
Aa.
Tekrardan de.
Buradan kutuları mı alacaktık?
Evet tekrardan.
Dur tekrar dene diyelim o zaman. Zıpla. Kutuları alacakmışız. Eymen biliyormuş. O ne?